Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşlarımın yerlerini değiştireceğim. Ve ilk önce kuşlarımın adını söyleyeceğim.
Bir de
Bu civciv fit.
ney?
Fit.
O ne demek?
Fit ya. Öyle bir isim koydum ama değiştireceğim sizin için. Ne koyacağım? Pamuk, pamuk tuş, pamuk tuşu.
Rıfkı'yla Edi ile Büdü olsun bari.
He? Rıfkı olsun, rıfkı, rıfkı.
Rıfkı.
Aha.
Tamam. Pamukla Rıfkı. Hadi yemlerini çıkart.
Evet, pamuk. Şuradan mı çıkıyor? Nereden çıkıyor bu? Nereden çıkıyor anne? Şimdi arkadaşlar açıyorum. Açamadım ve içinde bir sürü yemler var.
Diz hadi. Kap.
Anne bunu, anne bunu şey yapmayalım ya.
Dolduracağız onu da yemimiz.
Anne bunu doldurmayalım.
Sularına vitamini o.
Ay istemiyorum. İğrenç tutuyorsun ama. Aa, bunu açmamışım mı? Bakar mısınız?
Tamam. O bir kovamız yemimiz var. Bunlar bize
Valla bu tava taş günde biter. Allah aşkına.
gün değil ay. Hadi bunlar da vitaminleri, değişik değişik mamaları.
Taş ayda biter. Ya bu doldurana doğru nereden tuşlar patlar.
Kafesleri de temizleyelim. Tamam hadi. Şimdi kafeslerin içindeki yemleri alalım.
Şimdi bak arkadaşlar bunun açılışına bakın. Böyle havaya ta bak böyle bunu havaya kaldırıyorsunuz. Bunu böyle alıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz. Top basit açması.
Hadi ben kafe şeylerimi vereyim, yem kutularını.
Hoş. Başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Doldur hepsini. Şimdi yemleri. İki iki hepsinden.
Hangisinden? Anne hangisinden başlayalım?
İki kafesimiz var. Bir, iki.
An Ama anne bu büyük küçük.
Şimdi.
Bak bu.
Tamam sen doldur, ben kafeslerin için temizleyeceğim altlarını.
Tamam. Şimdi doldururum. Anne ben teterimle doldurabilirim istersen.
Bunlara büyük yemden.
Sen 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 kafesleri bir temizle, ben teterimle taşla doldururum.
Tamam.
Ver. Anne ben teterimle dolduruyordum ya. Ben doldururum. Hangisinden elimle mi başlayalım yoksa bunlardan? Tabii ki de bunlarla. Acı.
İki kaşık.
İki kaşık. İki kaşık ne yani?
İki tane dolduracaksın. Bir kaşık daha.
Bir.
Bir kaşık daha.
Şöyle.
Hmm. Yeter mi?
Yeter.
Anne ama çok acı olmadı mı?
Bakayım. Hayır, her gün öbürlerini de dolduracağız. Daha da. Çünkü altta kalınca yiyemiyorlar.
Anne şimdi bunu dökmeyelim.
Ver onu. Tamam, bu burada kalsın. Şimdi buna da doldur.
Evet arkadaşlar, dolduralım. Bir taşı, iki. Oha, buna bak. Yeter mi? Hmm. Çok fazla olmadı mı?
Hayır, o da tamam.
Şimdi hangisinde?
Şimdi bundan iki kaba.
Dur.
Hepsinden iki iki. Hepsinden var. Hepsinden yes.
Anne ama bunların taşı yok ki.
Elinde kaşık var ya.
Onun taşını alacağım. Çünkü anne bunlar, bunlar büyük, büyük taşıtlar. O yüzden bunlar acı acı küçük olduğu için bu taşıtı dolduracağım. Hangisi? İşte bana tavukları ver. Şimdi buna başlayalım. Bununla. Hadi. İlk önce bunlarla başlayalım.
Kuşlarımız tertemiz oldu. Birazcık yan yana kalsınlar. Kafeslerimiz.